Sağ ol.
Kimse yok görünürde.
Başka bir yerde, başka bir zaman deneyecekler şanslarını.
Bir daha gelemeyecekler. Hepsinin hesabını göreceğim bu gece. Zahmet oldu.
Sen git yat biraz.
Evime gideceğim.
Burada kal.
Hı hı. Beni düşünmeyin siz. Seni bir dakika görebilmek için... Hülya... Mutlaka kurşun yemem mi gerekirdi?
Arkadaş olarak istediğin zaman görebilirim.
Bu defa kaçamazsın, dinleyeceksin beni.
Özür dilerim, misafirim var.
Sabahın bu saatinde mi?
Evet! Babamla tanıştıracağım bir misafirim var.
Abi.
Demek iki sene var bitirmene. İki senede ihtisas, asistanlık, askerlik, e, elin ekmek tutuncaya kadar altı yedi sene eder. Bu müddet zarfında annen bakkallık ederek mi bakacak size?
Annem bakkallık ederek büyüttü beni.
Küçümsemek için söylemedim. Senin anan eli öpülecek kadın. Ama tahsil, sağlam temeller üzerine oturtulmuş bir hayat, hele evlilik, parayla olur. Sana kendi öz oğlum gibi imkan hazırlamak isterim. Hayatta her şey imkanlı olur. Kızımla evleneceğine göre benim de oğlum sayılırsın. Benim oğlum benim kadar güçlü olmalı. Hem yüreğiyle hem de milyonlarıyla konuşmalı. Bundan sonra ikiniz de tahsilinizi Avrupa'da bitireceksiniz. İstediğiniz üniversiteyi seçin. Bütün servetim emrinizde. Çok geniş muhitim ve çeşitli işlerim var dışarıda. Onlarla da sen ilgileneceksin. Haftada bir saatini bile almaz. Bazı işler vardır ki insan ancak evladına açıklayabilir. Sadece onun idare etmesini ister. Tamam mı? Bir düşün ama haftaya cevabını beklerim.
Hülya'ya layık olmaya çalışacağım.
İyi. Kardeşlerini de evladım gibi severim. Ama yetenekleri sınırlıdır onların. İyi silah kullanmak, iyi şarkı söylemekle gidecekleri yol sınırlıdır onların. Ama sen başka. Bundan sonra sana oğlum diyeceğim.
Benim oğlum.
Ne zamandır uğramıyor.
Hiç gelmiyor mu?
Hayır, Hülya'la çıktılar, çıkış o çıkış.
Kim bu kız yavrum? Nerede bulurum onu?
Nerede olacak? Babasının evinde. Meşhur Reşit Akman'ın kızı.
Reşit Akman mı?
Milyarder gelinin olacak teyze.
Ku içinde, ellerin silahlı, kapı arkalarında gizlenerek karşılamak için mi seçtin bu yolu? Bu hale düşmek için mi ayrıldın namus yolundan? Bu ölüm korkusu uğruna mı ayrıldın ananın yolundan? Yaralısın.
Ufak bir sıyrık.
Bir karış yandan gitseydi kalbine girerdi.
Emret.
Biliyorsun, Kemal için geldim.
Ne yapmamı istiyorsun?
Oğlumu istiyorum.
Benim elimde bir şey yok ana.
Kemal'imi istiyorum. Sizden ana olarak bugüne kadar hiçbir şey istemedim oğlum. Ama şimdi istiyorum. Hepinizi aldı elimden. Önce seni, Süleyman'ımı, sonra da Kemal'i. Bana yardım et oğlum. Sen onun abisisin. Yardım et bana. Kemal'imi istiyorum ben. Ayır onu o kızdan. Felaket getirecek Kemal'in başına. Felaket! Felaket!
O kız anne. Kemal'in evleneceği kız.
Yoksa onu sen de mi seviyorsun oğlum? Katil köpek!
Anne!
İki oğlumu aldın elimden ama Kemal'i
Anne!
Anne!
alamayacaksın!
Anne!
Onu katil edemeyeceksin! Köpek!
Yürü!
Köpek! Baba!
Anne!
Oğullarımı istiyorum! Oğullarımı istiyorum!
Anne!
Yeter artık anne!
Katil köpek! Öldüreceğim seni! Oğullarımı istiyorum!
Yürü!
Oğullarımı istiyorum!
Anne sakin ol!
Onun kızıyla mı evleneceksin? Onun parasıyla okuyup onun kölesi mi olacaksın?
Ben yalnız Hülya ile evleniyorum. Hiçbir kirli işe bulaşmıyorum.
Hıh, o insana karşılıksız çöp bile vermez.
Kimseden bir şey istemiyorum ben. Ama sevdiğim kızla evlenmeme kimse mani olamaz. Kimse! Kimse!
Ben! Ne bakıyorsun? Ben mani olacağım.
Bir de ne cesaretim varsa.
O kız layık değil sana.
Kimsenin nasihatına ihtiyacım yok.
Onun eşi değil, parasının kölesi olacaksın.
Kes, kes diyorum sana, fena olacak abi!
Tanımıyorsun onu.
Hmm, bırak! Asıl sen tanımıyorsun!
Tanıyorum. Hem de çok iyi tanıyorum. Sana kancayı atmadan önce beni baştan çıkarmak için elinden geleni yaptı. Başardı da. İnanmazsan sor Süleyman'a. Sor! Ne duruyorsun, sorsana! Dua et! Dua et ki kardeşimsin, yoksa parçalardım seni! Ben vazifemi yaptım ana.
Gidin. Kemal'le yalnız kalmak istiyorum.
Gittiler! Bundan senelerce önce çıkıp gittikleri gibi. Yıllarca baş başa bir ömür geçirdik seninle bu evde, bu odada! Hatırlar mısın? Daha küçüktün o zamanlar. Derslerini yetiştiremediğin zamanlar ağlardın. Ağlardın da ben o cahil kafamla sana yardıma çalışırdım. Deliler gibi çalışır, sonra yorgunluktan uyuyakalırdın. Seni kollarıma alıp yatağına yatırdığım o anda bile dersini sayıklardın. Hem çoğu kere dükkanda, çuvalların arasında çalışırdın. Büyüyüp seni saraylarda yaşatacağım derdin. Okuldan sonra bana yardıma koşardın oğlum. O zamanlar küçük bir barakaydı dükkan. Onu büyütmek için sırtımda kalaslar taşıdım ben. Sen de o minik omuzlarında harç taşıdın. Üniversiteye gittiğin o ilk günü hatırlar mısın? Üzerine giyecek bir elbisen yoktu da eskilerden püskülerden bir ceket uyduruvermişti. Ama gene mutluyduk oğlum. Karlı kış gecelerinde doktor çıkınca nasıl herkesin imdadına koşacağını, fakir fukarayı nasıl sevindireceğini anlatırdı. O kanlı katilin uşağı olmakla mı yardım edeceksin insanlara? Gençliğini, ruhunu, inancını o katile satmakla mı yardım edeceksin insanlara?
Yeter! Ben sadece Hülya ile evleneceğim, o kadar.
Ölürüm, bırakmam seni!
Gideceğim, gideceğim anne! Bir gün bütün bu suçlamaların da haksız olduğunu anlayacaksın. O zaman dönüp elini öpeceğim. Ama kimse, kimse mani olamayacak onunla evlenmeme. Kimse mani olamayacak özlediğim hayata erişmeme.
Yapamazsın! Yapamazsın!
Gideceğim anne.